Kaynayan kazan kapak tutmuyor. Yüreğinin sesini durdurmak kolay mı? Her tarafa.
Bana ne yapmaya çare?
Bırak beni! Baran!
Neden? Bana oğlum demeyin!
Hep birlikte burada ölelim mi? Buradan ya hep birlikte çıkacağız ya da...
Bırakma!
Seni tutmaya devam edemem. Yoksa seni de çekeceğim.
Sakın! Hayır!
Bir vakitler bu avluda davullar, zurnalar, türküler olurdu. Şimdi ise her gün bir acı, her gün bir acı.
Niye yaptınız?